Aşkım ben güzel bir film açıyorum. Sen de bir çay koysana üstüne ya.
Ha, tamam aşkım.
Aha.
Çayın yanına da şöyle güzel bir tatlı yapayım.
Olur vallahi çok güzel gider tatlı da ha.
Aa, ne güzel evdeyiz değil mi? Hep beraberiz. Çok eğleniyoruz değil mi?
Ya.
Evet ya, iyi ki şey evdeyiz, hep beraberiz değil mi ya?
Tabii.
Hmm, kahveler de kapandı, gitmiyorsun sen de artık.
Tabii hepsinin yanınızdayım. En güzeli değil mi?
<laughs> Evet aynen.
<laughs> Tabii.
Ay geberdim yorgunluktan. Oturayım bir çek ayağını.
Ya oturmadan şey yapsana Züleyha ya. Bir çay koysana üstüne.
Ne? Pardon?
Ne oldu?
E kalk da bir zahmet onu da sen koy ya Serhat. İki haftadır oturdun şuraya. Yapıştın yani <laughs> yastıklarla, böyle ayırt edemiyorum artık seni.
Vay be ya. İki hafta yani zor mu geldi?
Vallahi ya. E zor geldi tabii.
Vay be. on yıldır kahveci İbrahim abim ne zaman çay istesek getirir. Hiçbir zaman da ağzını açmadı.
Bari şeyle İbrahim abimle karantinaya gitseydin keşke de yani.
Ya ne alakası var canım ya?
Allah'ım ya Rabbim ya bir.
E ne yapacağız biz otuz Nisan'a kadar?
E bilmiyorum yani, kumandayı da arada bize.
Böyle mi yani? Senin böyle mi çekeceğiz seni?
Yok ya.
Bir şey isteyince.
<laughs> Allah Allah. Kumandayı da arada bize versen biz de böyle oturabilsek böyle olmayız diye düşünüyorum.
Canım ben alışık değilim evde oturmaya. O yüzden bende olması lazım.
Ay inşallah şu korona biter de kahveler açılır.
İnşallah, inşallah.
Böyle.
İnşallah.
Uy.